Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle kurdeleden gül yapımını göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel ve gösterişli. Bebek kıyafetlerinde, yeleklerde, oya modellerinde de tutturabilirsiniz bu gül motiflerini arkadaşlar. Şöyle bu 6 milim arkadaşlar, bu yaprak yapımında kullanılıyor. Kurdele için şöyle tuhafiyelerde 10 milim çapında arkadaşlar bunlar. Şöyle 10 milim kurdeleleri şöyle pembeden göstereyim. 10 milim bu da. Şöyle kırmızıyla şöyle yapmak istiyorum. Bunlar 10 milim arkadaşlar. Çok da kalın değil, çok da ince değil arkadaşlar. Şöyle çakmaklarımı da yanıma hazırladım. Şurada üçgen şeklinde önceden şu köşeyi makasımla şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Daha sonra şöyle yorgan iğnem var. Bu tarafı çok kalın olmasın arkadaşlar. Hemen buradan iğnemi üstten batırıyorum. Alttan çekiyorum. Üst, alt. İğnenin gidebildiği kadar arkadaşlar şöyle ucundan 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde arkadaşlar bir üst bir alt yapıyoruz. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şu şekilde arkadaşlar 20.
İsterseniz daha kabarık istiyorsanız arkadaşlar 20-25 yapabilirsiniz. Burada önemli bir detaya girmek istiyorum arkadaşlar. Şu sivri bölümü bu iğnemizin hemen şöyle uç kısmından geçireceğiz arkadaşlar. Şu sivri bölümü kestik makasla. Şu şekilde ucundan geçireceğiz şöyle. Daha sonra bunu şöyle kaydırma yöntemiyle yavaşça iğnemin içerisinden yavaş döndüre döndüre arkadaşlar çekeceğiz. Kurdelemizi de fazla zedelemeyeceğiz. Ve ucu çıktı. Hemen burasını şöyle makasımızla kesiyoruz ve çıkmaması için de çakmakla şöyle yakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir gül oldu. Aynı şekilde alt tarafı da kurdeleyi şu şekilde hazırladık. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde bebek kıyafetlerinde oyalara dikebilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi harika oluyor. Kolay ve gösterişli arkadaşlar. Siz de bu şekilde kurdele motifini kullanabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.